Çözünürlük farkı havadan azot gazı eldesinde yoğunlaşma noktası farkı vardır arkadaşlar. Ee, ayva yaprağından boyar madde eldesinde özütleme, tuzlu peyniri suda bekleterek tuzu uzaklaştırmada yine çözünürlük farkı vardır diyoruz. Cevap iki üç D seçeneğidir. Şimdi ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımları ayırmak için kullanılır. Cevap C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, elektroliz ve kristallendirmede kimyasal değişim gözlenebilir ama ekstraksiyon özütlemede gözlenmez diyoruz. Cevap C seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar M sıvısı gördüğünüz gibi K ve L'de çözünmemiş, üstte kalmış ve yoğunluğu da küçük diyebiliriz. K ve L molekülleri benzerdir. Doğru. Doğruyu arıyoruz arkadaşlar. M yoğunluk farkından yararlanarak karışımdan ayrıştırılabilir. Doğru arkadaşlar. Karışım gördüğünüz gibi heterojendir. M'nin yoğunluğu K artı L karışımın yoğunluğundan küçüktür. Üstte kalmış arkadaşlar. Doğrudur. K artı L karışımı ayrımsal kristallendirme ile değil, ayrımsal bunlar sıvı arkadaşlar damıtma ile ayrıştırılır. Bu ifade yanlıştır. dört tane doğru cevabımız bulunmaktadır. Karışımlar ve ayırma yöntemleri ile ilgili bir karışım birden fazla yöntemle ayrıştırılabilir. Doğrudur. Karışımdaki maddeler her zaman yüzde yüz oranda ayrıştırılamaz arkadaşlar. Ayırma yöntemlerinde genellikle bileşenlerin ayırt edici özelliklerinden yararlanılır. Tanecik boyutu gibi, çözünürlük gibi, erime kaynama noktası vesaire gibi arkadaşlar. Cevabımız bir üç E seçeneğidir. Tanecik boyutu farkından yararlanarak ayrıştırıyorsak mesela eleme arkadaşlar, mesela süzme gibi bu heterojen karışıma uygulanır. Doğru. Süzme, eleme gibi yöntemler kurur, kullanılır. Doğru. Araçların polen filtresi havayı tanecik boyutu farkından yararlanarak doğrudur arkadaşlar. Filtreleme tanecik boyutuyla e, ayırma yöntemidir. Bu da doğru. Cevabımız bir iki üç E seçeneğidir. Evet, kesinlikle doğrudur sorusu arkadaşlar. K ve L katının heterojen bir karışım ayırmak için önce suya attık. Tamamen çözdük. Demek ki X de çözülmüş. Hazırlanan çözelti ısıtıldığında bileşenlerden birinin çöktüğü gözleniyor arkadaşlar. E demek ki egzotermik çözülen bir maddeden bahsediyoruz. Daha sonra karışım süzülerek çöken katı karışımdan ayrılır. Burada bir ayrımsal kristallendirme, yani çözünürlük farkından yararlanmış arkadaşlar. Çözünürlükleri farklıdır. Ayrımsal kristallendirme kullanılmıştır. Ama kesinlikle için çöken katının ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Cevap iki üç D seçeneğidir. Şimdi pH çizelgesinde X, Y ve Z maddeleri gösterilmiş arkadaşlar. X'in sulu çözeltisi mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Çünkü X asitik arkadaşlar. pH sıfır yedi arası şurası asit, şurası baz diyebiliriz. Y'nin sulu çözeltisi H artı iyonu içermez. Şimdi arkadaşlar H artı iyonu suyun olduğu her yerde olur. Benzer şekilde O H eksi iyonu da. Dolayısıyla bu ifade hatalıdır diyoruz. Şimdi Z'nin gördüğünüz gibi e, arkadaşlar e, şöyle bakın pH'ımız. Z'nin pH yedinin altında arkadaşlar. yedinin üstünde değil, dikkat edelim buraya. E, yedinin altında. Dolayısıyla amonyak bazdır. pH yedinin üstünde olması gerekir. Bu nedenle Z amonyak çözeltisi olamaz diyoruz. Cevabımız yalnız bir A seçeneğidir.
Evet, şimdi tam nötrleşme arkadaşlar N H artı eşittir N O H eksi demektir. Şimdi şurada bakın sıfır nokta bir mol ama burada iki tane var arkadaşlar. Çarparsak şöyle burada N H artı eşittir sıfır nokta iki olarak buluruz. O zaman o da eşittir diyoruz arkadaşlar sıfır nokta iki mol. Şimdi o zaman bize sıfır nokta iki mol O H gerekiyor arkadaşlar. Potasyum hidroksitten hemen bulalım arkadaşlar. Kütlesini bulacağız. <laughs> Şimdi bir mol potasyum hidroksit, potasyum otuz dokuz arkadaşlar. Hidrojen bir kırk, elli altı gram yapıyor. O zaman sıfır nokta iki mol potasyum hidroksit ne kadar yapar dersek on bir virgül iki gram yapar arkadaşlar. Şimdi yüzde onlukmuş. yüzde on on bir virgül iki ise yüzde yüz ne kadardır dersek yüz on iki gram yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi mavi turnusol boyasını kırmızıya çeviren maddeler asittir arkadaşlar. Dolayısıyla pH değerleri yediden küçüktür. Karbonatlı bileşiklerle karbondioksit gazı çıkartırlar. Tatları ekşidir. Cevabımız yalnız iki, B seçeneğidir. Şimdi burada tepkimelerine gerçekleşenlere tik koyacağız arkadaşlar. Gerçekleşmeyenlere de çarpı işareti koyacağız. Gümüş yarı soy metaldir. Sülfürik asitle derişiklikle tepkimeye girer. O zaman burayı tikledik. E, kalsiyum aktif metaldir arkadaşlar. Amfoter değildir. Potasyum hidroksit tepkime vermez diyoruz. Çinko aktif metaldir. E, H C L ile tepkime verir arkadaşlar. Platin tam soy metaldir. E, kral suyu hariç hiçbir asite tepkime vermez arkadaşlar. O zaman buna da çarpı koyduk. O zaman tik çarpı tik çarpı cevap C seçeneğidir. Evet, şimdi bileşiklere baktığımızda nitrik asit kezzap olarak bilinir arkadaşlar. Mide asiti değildir. Burada yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi oda koşullarında pH küçük P O H olan asittir arkadaşlar. Dolayısıyla bazik özellik gösterir. Yanlış. Asitlere tepkime girerek tuz ve su oluşturur. Bu da yanlış arkadaşlar. Evet, çünkü asittir. Baz da olacak. Çinko, alüminyum amfoter hidrojen gazı açığa çıkartır. Doğrudur diyoruz. Cevabımız Adana yalnız üç. Evet arkadaşlar, kireç ve baz çözücü asit özellik gösterir. Dolayısıyla bazik özellik göstermez diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, sodyum alkali metaldir, suyla gaz çıkartır arkadaşlar. Bakır soy metaldir. Asitlerden sadece H N O üç ile gaz çıkartır. H C L burada kusura bakmayacak. Bununla tepkime vermez. Dolayısıyla arkadaşlar ikide gaz çıkışı olmaz diyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Asitlerle tepkime verenler aktif metaldir arkadaşlar. O da potasyumdur. Cevap E seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar burada tam nötrleşme, tam nötrleşme şu demek.
E, N H artı eşittir N O H eksi demektir arkadaşlar. Şimdi ikisi de miligram olarak sorulduğu için miligrama takılmaya gerek yok. Direkt arkadaşlar H artıının molünü bulup yerine koyacağız. E, o da M A, M bölü M A yetmiş iki bölü H C L arkadaşlar klor otuz beş, hidrojen bir, otuz altı olacaktır. O da iki milimol ya da iki mol olarak alabiliriz. Milimol ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. iki mol. Öyleyse hidroksitte ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bakın iki olması gerekiyor. Tamam mı? Eşit olması için. Şimdi e, o zaman bir mol Magnezyum hidroksit gördüğünüz gibi arkadaşlar iki mol hidroksit geliyor. Yani bize bir mol magnezyum hidroksit gerekiyor arkadaşlar. Şimdi O H oksijen on altı, hidrojen bir on yedi, iki ile çarparsak arkadaşlar otuz dört artı magnezyum yirmi dört diyoruz. O zaman yirmi dört artı otuz dört toplam ise elli sekiz gram yapacak. Tamam, ya da iki yüz miligram şeklinde kullanabiliriz. Şimdi kütlenin yüzde ellisiymiş arkadaşlar. Onun iki katını alırsak yüz on altı miligram e, magnezyum hidroksit olması yeterli olur diyoruz. Cevap C seçeneği.
P H eşittir yedi olabilmesi için H artı ve H eksi sayısı birbirine eşit olmalıdır. Mesela iki mol H artı burada bir ama iki tane olduğu için iki mol H eksi var. Burada P H yedi olur. Burada iki mol H, bir mol H artı var. Olmaz diyoruz arkadaşlar. iki mol H artı var. Bakın şuradaki ikiye dikkat edin. Burada bir mol H var. Bu da olmaz. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Şimdi nötrleşme tepkimesidir arkadaşlar. Baz ve asit tepkimeye girmiş. Doğrudur diyoruz. sıfır nokta bir mol fosforik asit. Ee, şimdi bakın bundan bir mol girmesi için bundan üç mol gerekiyor. O zaman bunun sıfır nokta bir mol için arkadaşlar bundan sıfır nokta üç mol gerekir. sıfır nokta üç çarpı potasyum otuz dokuz, hidrojen bir kırk, elli altı dersek arkadaşlar. Bu da on altı nokta sekiz gram yapacaktır. Doğru. Tepkime sonrası oluşan çözelti elektrolittir. Tuz çözeltisidir arkadaşlar ve elektrolit olur. Cevabımız E seçeneğidir. Asit çözeltileri kireç çözücü olarak kullanılabilir. Süt kostik bazdır. Tuz ve sirke e, asittir arkadaşlar. Cevabımız iki üç D seçeneğidir. Tepkimelere baktığımızda gümüş yarı soy metaldir. H C L ile tepkime vermez arkadaşlar. Gerçekleşmezi arıyoruz. Evet. Çinko amfoter metaldir. Ancak zayıf bazla tepkime vermez. Bu da gerçekleşmez. Karbonatlı bileşikler asitlerle karbondioksit gazı çıkartır. Gerçekleşir arkadaşlar. bir ve iki gerçekleşmeyecektir. Cevap C seçeneğidir. Şimdi tepkimeyi yazarsak eğer arkadaşlar sodyum hidroksit artı H C L diyoruz. Sodyum klorür artı H iki oluşur. Şimdi sodyum hidroksit arkadaşlar sodyum yirmi üç, oksijen on altı, bir, kırk yapar. yirmi gram yirmi bölü kırk dersek arkadaşlar bu da yine sıfır nokta beş mol yapar. Şimdi bir, bir ile tepkimeye girdiğine göre sıfır nokta beş, bakın bu da sıfır nokta beşmiş. sıfır nokta beş ile tepkimeye girer. Bunlardan birer girdiği zaman bire bir oluşuyor arkadaşlar. sıfır nokta beşe sıfır nokta beş oluşur. Bunlar biter. Ortamda arkadaşlar sıfır nokta beş mol tuz, sıfır nokta beş mol de su bulunur. Tam nötrleşme olur. Doğru. P H yediden küçük olmaz arkadaşlar. Ortam tam nötr oldu. Yanlış. Tepkimede dokuz gram su, sıfır nokta beş mol H iki oluştu. H iki O on sekiz gram yapıyor bir molü. sıfır nokta beş mol de yarısı dokuz gram yapar. Doğru cevap bir üç E seçeneğidir. Şimdi X metali H C L ile tepkimeyi vermiyor arkadaşlar. Ama H N O üç'te tepkime veriyor. O zaman yarı soy metaldir. Magnezyum ve alüminyum olamaz. Gümüş olur. Cevabımız yalnız iki B seçeneğidir. Evet, şimdi tepkimelere baktığımızda arkadaşlar C seçeneğinde karbondioksit suda çözünmüş karbonik asite dönüşmüştür. Burada bir asit ve asit tepkimesi yoktur ama diğerleri birer asit ve asit tepkimesidir şeklinde yorum yapabiliriz. Cevap C seçeneğidir.